Evet, doğa harikası bir milli parkın hem de mavi bayraklı bir denizi olan milli parkın tam göbeğine bir çöplük kurun. Halk isyan edince de ortaya çıkan kokuyu bastırmak için parfüm sıkın. Bu bugüne kadar karşılaştığımız en büyük zihni sinir projesi olsa gerek. Hatta mizah dergisi hazırlayan usta karikatüristlerin bile zihnini zorlayacak bir çözüm. Şöyle söyleyelim, biz de elimize bir parfüm şişesi alsak ve bu belediye ekibine, belediye başkanına sıksak yaptıkları terbiyesizliğin kokusu parfümü bastırır. Demeyelim, onlara güzel bir örnek gösterelim. İstanbul'un göbeğinde atıklar, çöpler nasıl ayrıştırılır, tekrar ekonomiye nasıl kazanır, etrafa koku yaymadan bu çöpler nasıl bertaraf edilir? Sponsorumuz CEVKO Vakfı ile Kadıköy'deydi. Burası Kadıköy Belediyesi'nin atık ayrıştırma merkezi, özel bir firmaya verilmiş, onlar işletiyor. Bunun gibi Türkiye'de 200 tane lisans almış firma var. Buralarda elde edilen atıklar ayrıştırılıyor ve endüstriye kazanılıyor. İsterseniz önce siz bir prosesi izleyin. Biz de CEVKO Genel Sekreteri Mete İmer'le bu tür projelerin ne işe yaradığını, nasıl geri dönüşüm sağladığını ve çevremizi nasıl geliştirdiğini, koruduğunu birlikte konuşalım. Türkiye'nin atık meselesini konuşmaya başladığımız zaman ne kadarlık bir büyüklükten bahsediyoruz, buradan izleyicilerimizi uyaralım.
Şimdi ambalaj atıkları Türkiye'de ortalama yaklaşık 3 milyon tonluk bir miktar var diye tahmin ediyoruz. Bunların hepsi kayıt altında olmadığı için bu tahmini bir rakam.
3,5 tonun ne kadarını geri kazanabiliyoruz?
Şimdi aslında bu konuda bizim yasal bir zorunluluğumuz var. Yani sanayi kuruluşları, piyasaya ambalajlı ürün süren firmalar bu atıkları bu yıl mesela 2010 yılında %37'sini geri kazanmakla, en az %37'sini geri kazanmakla yükümlüler. Bu ayırma bandı toplu olarak geliyor, karışık olarak geliyor. Oradaki bunkerden bir şekilde oraya dökülüyor. Ondan sonra ayırma bandına geliyor. Ayırma bandında malzemelerin cinsine göre bir ayrıma tabi tutuluyor. Burada bütün bu ayrım sonunda aşağıda biriktirme konteynerleri var. Oralarda biriktiriliyor. Sonra uygun malzemeler presleniyor. Preslenerek balyalanıyor ve geri dönüşüm sanayine sevk edilmek üzere hazır hale geliyor.
Kimlere mesaj göndermemiz lazım böyle yerlerin çoğalması ve çevremizin daha iyi korunması için?
Bu öncelikle işbirliği gerektiren bir konu. Yani burada tüketiciler, sanayi kuruluşları ve belediyelerin işbirliği içinde çalışmaları zorunlu. Bunun yasaya, yönetmeliğe göre finansal desteğini ambalajlı ürünü piyasaya süren firmalar sağlamak zorunda. Ama toplama zorunluluğu belediyelerde. Yani belediyeler artık bütün bulundukları yerlerde ambalaj atıklarının çöpten ayrı olarak toplanıp geri kazanılmasını sağlamakla yükümlüler.
Evet, 10 hafta geride kaldı ve Bay Yeşil yaz dönemi programlarının sonuna geldi. Ama elimizde hala yüzlerce, hatta binlerce e-mail ve ihbar var. Dolayısıyla bunları sonuçsuz bırakmak istemiyoruz. Kısa bir aradan sonra kış döneminde yeniden birlikte olmayı ümit ediyoruz. Ama lütfen siz bizimle kalmaya devam edin. Lütfen ihbarlarınızı aktarmaya devam edin. Çünkü o ihbarlar sayesinde yeşile karşı olanlara biz karşı durabiliyoruz ve karşılığında da bir sonuç alabiliyoruz. Dolayısıyla yeni yayın dönemine kadar hepinize mutlu günler, mutlu haftalar diliyoruz. Hoşçakalın efendim.